Merhaba arkadaşlar, 10 Temmuz iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Güney Amerika Kupası'nda Arjantin ile Kanada karşı karşıya geliyor. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Arjantin oynadığı en son karşılaşmalarda Ekvator'u 2-1, Peru'yu 2-0, Şili'yi 1-0, Kanada'yı 2-0, Guatemala'yı 4-1'lik skorlarla mağlup etmişti. Kanada'nın form durumuna baktığımızda Venezuela'yı 2-1 yenmiş, Şili ile golsüz berabere kalmıştı. Peru'yu 1-0 mağlup etmiş, Arjantin'i 2-0 mağlup olup Fransa ile golsüz berabere kalmıştı. Arjantin ile Kanada arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu 1.5 üst, oran 1.24. Riskli tahminim ikinci yarı karşılıklı gol yok, oran 1.27. Mirassol'la CRB karşı karşıya geliyor Brezilya'da. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Mirassol oynadığı en son karşılaşmalarda Novorizontino ile 1-1, Santos'la 0-0 berabere kalmış. Sport Recife'ye ve Villanova'ya 1-0'lık skorlarla mağlup olup Goiás'ı 1-0 mağlup etmişti. CRB'nin form durumuna baktığımızda Brusque ile 1-1 berabere kalmış, Guarani'yi 1-0 yenmişti. Paysandu ile 1-1 berabere kalmış, Amerika MG'ye 2-1 mağlup olup Fortaleza'yı 2-1'lik skorla mağlup etmişti. Mirassol ile CRB arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ikinci yarı karşılıklı gol yok. Oran 1.22. Riskli tahminim ilk yarı 1.5 alt, oran 1.31. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.